HİBEDER Genel Başkanı Atalay Şahinbakan yatırım ve destek paketleri hakkında konuştu. Enflasyon yatırımları tamamen sıfırladı. Destek ve Teşvik Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, Kütahya'da Şenvadi'de basın mensuplarıyla bir araya geldi. Tarım, enerji ve mülteci sorunlarının ekonomiye olan etkisinden bahseden Şahinbakan, ayrıca Devlet Planlama Teşkilatı kapandığı için devlet plansız hareket etmeye başladı dedi. Kütahya ziyaretinde düzenlenen yemek organizasyonunda Şenvadi'de basın mensuplarıyla bir araya gelen HİBEDER Genel Başkan Atalay Şahinbakan, özellikle ekonomide son zamanlarda devletin çıkarmış olduğu hibe destek ve teşviklerin yetersiz olduğunu belirtti. Destek, Teşvik ve Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, hibe destek ve teşvikler genelde tarımsal veya tarımsal sanayi alanında yoğunlaşarak devam ediyor. Bazen KOBİ'lere de destek yapılıyor ama bundan birkaç sene öncesinde verilen destekler yüzde altmış yetmiş oranlarında oluyordu. Fakat şu anda devletimizin vermiş olduğu destek anlamsızlık ifade ediyor dedi. Uygulamaya geçene kadar planlar enflasyon altında kalıyor. Verilen desteğin şu an neden anlamsız olduğunu açıklayan Destek Teşvik ve Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, birincisi değer olarak, ikincisi uygulama olarak anlamsız. Değer olarak anlamsızlık ifade etmesinin sebebi şu: bu projeler yapılırken önce plan projeler hazırlanıyor, belli bir tarihte kurumları çağrıya çıkıyor. Plan, proje ve desteklerinizi getirin, projelerinizi sunun, biz inceleyelim, ondan sonra uygulamaya gireceğiz diyorlar. Uygulamaya girerken de o zamanki değer üzerinden bir uygulamaya giriliyor. Mesela Kırsal Kalkınma Destekleme Programlarını Tarım Bakanlığı'nın uyguladığı projeler geçen sene Kasım ayında açıldı. Verilen projelerde Kasım ayının fiyatlarıyla verildi. Yatırımlar onun üzerinden hesaplandı. Bu yatırımlar onun üzerinden hesaplanırken şu anda devletin resmi enflasyonlarıyla yüzde yetmiş seksen olan enflasyon tamamen yatırımları sıfırladı. Fakat yatırımcı yatırımı yaptığı zaman o zamanki değer üzerinden hareket ederek hibe destek ve destek aldığı için bunun bir anlamsız olduğu için yatırımlardan vazgeçilmeye başlandı ifadelerini kullandı. Yatırımcılar enerji yatırımından vazgeçti. Açıklamasında enerji piyasasından da bahseden Destek Teşvik ve Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, geçen hafta Enerji Piyasa Denetleme Kurumu bir genelge yayınladı. Birçok proje iptal edildi. Benim yaptığım on küsur proje yatırımdan vazgeçme aşamasına geldi. Ülkemizin ve dünyanın en büyük sıkıntısı tarım ve enerji. Şu anda savaşların başlaması ve durdurulmasının en büyük nedenleri de bu. Özellikle Ukrayna, Rusya ve savaşı başladıktan sonra dünyada tahıl ve enerji üzerine bir sıkıntı başladı. Avrupa ülkeleri diyor ki Rusya'dan gelen doğalgazı kullanmayacağız. Rusya'da alırsanız eğer benim param üzerinden ödeme yapacaksınız diyor. Dünyada bu kadar enerji sıkıntısı varken Enerji Piyasa Denetleme Kurumu'nun bu genelgeyi çıkarmasının hiçbir anlamı yoktu. Çünkü şu anda Almanya'nın çok büyük ihtiyacı yenilebilir enerji. Özellikle güneş enerji sisteminden karşılanmakta, fakat Türkiye'de güneşimiz bol, yerlerimiz uygun, bu piyasada bize sıkıntı yaratmaya başladılar. Bunun sebebi de şu çıkan genelge diyor ki iki bin on sekiz yılından sonra yapılacak yatırımların üretilecek enerjiyi eğer kendi ihtiyaçlarından fazla enerji üretirlerse ben bunu almam, alırsam da hibe karşılığı alırım, devlete hibe edeceksiniz. Şimdi yatırımcılar planlama yaparken hem kendi tükettiği enerjisini karşılamak hem de ürettiği fazla enerjiyi devlete satmak üzerine bir plan yaptı. Bunun için de bağlantı anlaşmalar alındı ve sözleşmeler imzalandı. Yapılan bağlantı anlaşması ve sözleşmeler bu enerjinin devlete satılmasının garanti anlamını taşıyordu. Bu çıkarılan genelgeyle bu tamamen iptal oldu. Şu anda yatırımcılar kendi enerjisinin de dahil olmak üzere yatırımından vazgeçtiler. Çok büyük kısmı da hibe programları dahilindeydi. Hibe yatırımını da alamıyorlar. Acilen ve acilen bu genelgenin Enerji Bakanlığı tarafından mutlaka iptal edilmesi gerekiyor. Biz bunu ilgili yerlere ilettik. Kurumla da görüştük. Değerlendireceğiz diyorlar. Ama her değerlendirmede bir olumsuzluk daha ilave ediliyor cümlelerini kullandı. KOSGEB'de bu durumdan muzdarip. Yapılan proje ve yatırımların KOSGEB'de de sıkıntılar oluşturduğunu açıklayan Destek Teşvik ve Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'nın uyguladığı hibe desteklerle ilgili küçük ve orta ölçekli işletmeler aldığı desteklerle yeni yatırımlar yapıyordu. Yeni makine, yeni ekipman ve yeni üretim planlaması yapıyordu. Fakat şu anda yine geçen hafta KOSGEB Başkanı ile yaptığımız görüşmede başkanlığı sürdürdüğümüz raporda bunların yetersiz olduğunu, mutlaka güncellenmesi gerektiğini söyledik. Bu hibe programlarında da aynısını bakanlıklara ilettik. Hem Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu hem de Tarım Bakanlığı'na. Her türlü hibe destek ve teşvik veren bakanlıklara ilettiğimiz konu şuydu. Hibe programında çıktığı tarih itibariyle değil, uygulandığı tarih itibariyle maddi değerlendirmenin esas alınması gerektiğini belirttik. KOSGEB için de yaptığımız görüşme buydu. Bize ifade edilen evet bunların yetersiz olduğunu biz de biliyoruz. Ancak güncellemeyi planlıyoruz şeklinde oluyor dedi. Tarım üretiminin de azalmasının iki sebebi var. Tarım ve mülteci sorununun birbiriyle bağlantılı olduğunu dile getiren Şahinbakan, devletin bir sistemi, hafızası, beyni vardı. Bu beyin Devlet Planlama Teşkilatı'ydı. Devlet Planlama Teşkilatı beş yıllık on yıllık bir kalkınma planı hazırladı. Devlet de bütün yatırım ve planlarını buradan yürütürdü. Şu anda da Bu kurum kapandığı için maalesef devletimiz plansız hareket etmeye başladı. Tarımda ve ekonomide plan yok. Ne ekilecek, ne kadar ekilecek, nerede ekilecek, nerelere satılacak, ne kadara satılacak bunlar yok. Plansız üretim olduğundan üretim miktarında azalmalar oldu. Üretimin azalmasının iki sebebi vardı. Birincisi köyden kente göç, ikincisi maliyeti karşılamaması. Avrupa Birliği ülkeleri de A B D gibi gelişmiş ülkeler çiftçilerine yoğun destek verirken bizim ülkemizde devede kulak kalıyor. Tarım sorunu ve mülteci sorunu birbirine bağlantılı. Çünkü gayri resmi rakamlarda on milyona yakın düzensiz göçmen gözüküyor. Bu rakam resmiyette beş altı milyon gözüküyor. Tarım planlaması yapılırken bir sene sonraki nüfus ne olacak, ne kadar buğday üretmem lazım, ne kadar mercimek üretmem gerekiyor, bunlara göre üretim planlanıyor. Mültecilerin on milyona yaklaşması bu planlamayı alt üst etti. Tarım Konya'daki obruklara benzedi. Nerede çökeceği belli değil ifadelerini kullandı. HİBEDER Genel Başkanı Atalay Şahinbakan yatırım ve destek paketleri hakkında konuştu. Enflasyon yatırımları tamamen sıfırladı. Destek ve Teşvik Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, Kütahya'da Şenvadi'de basın mensuplarıyla bir araya geldi. Tarım, enerji ve mülteci sorunlarının ekonomiye olan etkisinden bahseden Şahinbakan, ayrıca Devlet Planlama Teşkilatı kapandığı için devlet plansız hareket etmeye başladı dedi. Kütahya ziyaretinde düzenlenen yemek organizasyonunda Şenvadi'de basın mensuplarıyla bir araya gelen HİBEDER Genel Başkan Atalay Şahinbakan, özellikle ekonomide son zamanlarda devletin çıkarmış olduğu hibe destek ve teşviklerin yetersiz olduğunu belirtti. Destek, Teşvik ve Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, hibe destek ve teşvikler genelde tarımsal veya tarımsal sanayi alanında yoğunlaşarak devam ediyor. Bazen KOBİ'lere de destek yapılıyor ama bundan birkaç sene öncesinde verilen destekler yüzde altmış yetmiş oranlarında oluyordu. Fakat şu anda devletimizin vermiş olduğu destek anlamsızlık ifade ediyor dedi. Uygulamaya geçene kadar planlar enflasyon altında kalıyor. Verilen desteğin şu an neden anlamsız olduğunu açıklayan Destek Teşvik ve Hibe Danışmanları HİBEDER Derneği Genel Başkanı Atalay Şahinbakan, birincisi değer olarak, ikincisi uygulama olarak anlamsız. Değer olarak anlamsızlık ifade etmesinin sebebi şu: bu projeler yapılırken önce plan projeler hazırlanıyor, belli bir tarihte kurumları çağrıya çıkıyor. Plan, proje ve desteklerinizi getirin, projelerinizi sunun, biz inceleyelim, ondan sonra uygulamaya gireceğiz diyorlar. Uygulamaya girerken de o zamanki değer üzerinden bir uygulamaya giriliyor. Mesela Kırsal Kalkınma Destekleme Programlarını Tarım Bakanlığı'nın uyguladığı projeler geçen sene Kasım ayında açıldı. Verilen projelerde Kasım ayının fiyatlarıyla verildi. Yatırımlar onun üzerinden hesaplandı. Bu yatırımlar onun üzerinden hesaplanırken şu anda devletin resmi enflasyonlarıyla yüzde yetmiş seksen olan enflasyon tamamen yatırımları sıfırladı. Fakat yatırımcı yatırımı yaptığı zaman o zamanki değer üzerinden hareket ederek Hibe destek ve destek aldığı için bunun bir anlamsız olduğu için yatırımlardan vazgeçilmeye başlandı ifadelerini kullandı.